Mutlu yıllar Cansu.
Mutlu yıllar Cansu.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Cansu.
Dilek,
Dilek tut.
Herkesin mutlu olması dileğiyle.
Cansu. İyi ki doğdun Cansu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Cansu.
İyi ki doğdun Cansu.
Hadi öpüşelim.
Mehtap'la öpüşme. Kötülük bulaşır.
Ne çıkıyor?
Evin en kötülerine sarılıyorsun şu an.
Ağlayan insana dayanamam.
Yanaklarını sil de Mehtap öptü biliyor musun?
Bir dahaki doğum gününe gözyaşlarına.
Hadi oradan atma ziyan.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Cansu'nun son günlerde morali yerinde değildi. Biz de kızlar evi olarak ona destek olmak için bir pasta aldık ve sürpriz yaptık. Umarım bir nebze de olsa moralini yerine getirmişizdir. Cansucuğum seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun tatlım.
Aa, Cansu'nun doğum günü müymüş?
Doğum günü kutlu olsun.
Ha, olsun. Bence de böyle bir şeye ihtiyacımız vardı biliyor musun?
Aynen. Çok isabetli oldu. İsabet oldu yani.
İçli pilav. Wow.
İçli pilav değil işte, öyle değişik bir şey.
Yeşilli. Hmm. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Seyretmek.
Seyretmek. Yani ben Yardımcı olmayayım mı?
Seyretmek ve bundan zevk almak.
Gerek yok mu? Ya.
Birazcık şey olmak, sabırlı olmak.
Ben yeterince sabırlı olduğumu düşünüyorum aslında.
Biliyorum, her şu anda.
<laughs> Şu anda da öyle çünkü.
Ne özledim sen de ya.
Şimdi daha ne kadar güzel olur.
Kız vallahi hiç haberimiz yoktu. Hediye mediye hiçbir şey
Kaç oldun kız?
yirmi sekize girdim.
Abo yirmi sekiz. otuza merdiven dayamış.
Cansu abla olmuşsun sen ya.
Mehtap'a yaklaşıyorsun.
Abla mı oldun sen?
Emre az değil.
Sen abla mı oldun?
Hadi keseyim.
Abla mı oldun sen?
Abla mı oldun?
Aa bak bu alnından öpen çocuğa koy bana.
Abla mı oldun sen?
Dur ben sana daha layık bir tabak bulacağım.
Thank you very much.
Hiç fark etmez ya.
Mehtap'a daha uygun.
Bana koyma lütfen.
Aç.
Abla mı oldun sen?
Ben de diyetteyim.
Bana koyabilirsin.
İki gündür hiç karbonhidrat yemiyorum. Ne hiçbir şey yemiyorum.
Kardeş bu sana şu elden ele.
Ne? Kime?
Çok hazırlıksız bir doğum günü oldu. Kusura bakma.
Önemli değil.
Çatal atar mısın Mehtap?
Ama bunu telafi edeceğiz inşallah.
Canselciğim.
Hı.
Bana da versene.
Al açın.
Ben yemiyorum.
Niye?
Ne var pastada, bir şey mi var?
Sen bilirsin.
Ben yemeyeceğim.
Bilmem, bak tadına.
Baktım bir şey yok.
Ya çok güzel pastaya benziyor.
Hmm. Çikolatalı, neyli çilekli frambuazlı çok güzelmiş.
Size
Al hadi al. Sen doğum günü çocuğusun, ben şunu yerim.
E sen Sen tatlı yemiyorsun.
Yok canım ben.
Cezanı vermesin.
Vallahi kestim.
Sen beni bu aralar çok şaşırtıyorsun bebeğim.
O yüzden kalkıyorum.
Ortasını ben alacağım. Karpuzun ortası gibi. Dur, karpuzun ortası.
Hayırdır?
Ne? Kaçıyor işte, kovalamamı istiyor herhalde, bilmiyorum.
Yok artık. Eser.
Hmm.
Pastanı yesene. Ağlayacağım. Sus valla kafana pasta atarım ha. Hazal.
Hazal.
Hazal. Yemiyor musun?
Cansu.
Benim peşimden çok koştu. Ben de koşayım.
Cansu.
Bak mutlu günde üzme bizi. Artık seninle konuşmam gereken bir şey yoktu. Bahçeyi çıkarmamak için Melis dedi bahçeyi baş- bahane uydurmak zorunda.
Benim de kalbim küt küt attı, ne oldu acaba?
Teşekkür ederim de ben yemem.
Ben de ne oldu diye oturuyorum sofrada, hiçbir şeyden haberim yok.
Korkuttu beni. Çünkü Adnan niye benimle konuşsun ki? Bir de ciddi ciddi çağırdı.
Adnan bugün de sana mı talip olmuş?
Bana o kadar huzur verdi ki.
Verdi mi?
Gerçekten mor.
Harcanacak şeyler değil bence. Değil mi?
Farkındayım.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.